Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bundan ne çıkıyor? Bir tane arkadaşlar zümrüt çıkıyor. Bu zümrütü daha da fazla şekilde alabiliyorsunuz bu enchantla. Bir canım dolsun ben sana göstereceğim. Hangisiyle vursam? Şununla vuralım. Bundan vursak. Şununla vuralım gitsin ya. Aynen. Bu normaliyle vuralım. Ya bakalım buraya. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi acayip şekilde zümrüt toplayabilirsiniz bunlardan. Yani bir tanesini bu enchantla öldürdüğünüzde artık videomuza yirmi bin beğeni atarsanız çok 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 seviniriz. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft'ın yasaklanmış eşyalarını size göstermeye devam ediyorum. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi hemen size gelecektir. Arkadaşlar bu arada bir milyon abone olmamıza çok az kaldı. Şu an aşağıdan abone olup bildirimi açarsanız çok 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 beni sevindirmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bir önceki bölüme on beş bin beğeni istemiştik. Git bakayım buradan. Git buradan, git. Git buradan. Git bakalım. Vallahi gelmiş buraya yapışmışsın ya. Ayıp be. Vallahi arkadaşlar on beş bin beğeni istedim ve on beş bin beğeni geldi. O videonun açıklama kısmında bu görmüş olduğunuz eşyaların enchantları geldi. Bunlar neymiş hemen size tekrardan göstereyim. Mesela arkadaşlar buradan bir tane tuttunuz, tohum aldınız. Şöyle birazcık kıralım arkadaşlar. Bir tane tohum verdiğinde bakalım kaç tane verecek. Aa, tohum çıkmıyor, evet. Görmüş olduğunuz gibi acayip şekilde fazla tohum veriyor size. Hemen arkadaşlar bu eşyaları silelim. Başka başka özellikleri de var. Bakalım nasıl bir şekilde gösterebiliriz size. Nerede gösterebiliriz? Nerede gösterebiliriz? Ne yapalım? Şuradaki evi kırmaya başladım. İşte bunları zaten görmüşsünüzdür ama ben size göstereyim. Bakın çok hızlı şekilde kırıyorsunuz arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlar için bunu gösterdim. Buradaki ise arkadaşlar gerçekten çok hızlı şekilde buradaki toprakları vesaire kırmanıza yarayacak bir kürek enchantı. Gerçekten mükemmel. Bunları atalım. Bunları gösterdik. Bunu da gösterdik. Envanterim dolmuş ya yine. Bir tane maden bulabilir miyiz? Madeni de göstereyim size. Bu da acayip şekilde size maden veriyor. Gerçekten inanılmaz şekilde fazla veriyor. Hemen buraya şöyle yazalım. Set block dın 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 diamond. Tamam. Evet arkadaşlar bunu kırdığımda görmüş olduğunuz gibi çok fazla şekilde. Uhuhu, şu görüntüye bakar mısınız? Bir şey diyeceğim. Çok iyi değil mi? Gerçekten mükemmel. Ben böyle <laughs> ilk defa gördüm. Ya bilseydim bir önceki videoda da arkadaşlar böyle kırardım. Baksanıza elmas banyosu. Baksanıza, elmastan gözükmüyorum ya. Neyse arkadaşlar hemen envanterimize bir clear çekelim. Şimdi göstereceğim enchant gerçekten mükemmel. Sadece iki tane eşya göstereceğim size. Nedeni ise bir tanesi çok eğlenceli. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir tane kılıcımız var. Hemen komutumuz ile alalım. Bu kılıç arkadaşlar bize mesela diyelim ki şu ineği kestik, tamam mı? İneği kestiğimiz için arkadaşlar acayip şekilde fazla deri ve et verecek. Hemen kesiyorum. Allah, oyunum dondu. Kaç F P S bilmiyorum. Şu an on dört F P S. Arkadaşlar hemen şöyle bir şey yapıyoruz. Şu eşya bana lazım. Şunu atalım. Bunu da atalım. Bakalım kaç tane vermiş. Clear yazıyoruz. Siz bunları çarparak hesaplayabilirsiniz. Bakın hala deriler geliyor envanterime. Bayağı bir fazla deri geliyor. Birazcık daha, birazcık daha. Şimdi etlere geçtik. Yani bu kadar eşya verdi arkadaşlar. Acayip şekilde fazla. Yani bunu hesaplayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane arkadaşlar eşya verdi. Yani on dokuz envanterlik bir eşya verdi ve acayip şekilde fazla cana verdi. Şimdi ben şöyle bir şey düşündüm. Buna normal olarak arkadaşlar looting enchant'ını bastık ama arkadaşlar fire aspect'e bastık ki Bize pişmiş olarak gelsin. Şimdi buraya bir başka bir şey spamlayalım. Summon cow yerine sheep diyelim arkadaşlar. Evet, bu görmüş olduğunuz koyunu kestiğimizde görmüş olduğunuz gibi her şeyi pişmiş olarak geliyor. Yani bu etleri artık siz Minecraft seriniz bitene kadar yiyebilirsiniz. Gerçekten acayip şekilde fazla. Hemen ben bir eşyaları bir sileyim. Bundan da bayağı bir fazla verdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Başka neyde deneyebiliriz diye düşünüyorsunuz ama acayip şekilde fazla şeylerde deneyebilirsiniz. Hemen buraya arkadaşlar şöyle bir şey spamlıyoruz. Summon Illusioner falan filan öyle bir isimli birisi var. Bakın bunu kesiyoruz. Hey hey sakin ol. Hey hey sakin ol. Bu değil ya, bu değil arkadaşlar, bu değil. Bir dakika, bu yanlış ya. Bundan zaten bir tane şey veriyor. Bu çok önemli değil de. Neydi bunun ismi ya? Buydu galiba. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz amca. Dur dur bırak. Bırak peşimi. Allah aşkına bırak. Dur. Ölürsem eşyalarım gider. Dur. Ha, tamam bir dakika. Bir yemek yiyelim. Şşş, sakin ol. Neredesin? Tamam. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bundan ne çıkıyor? Bir tane arkadaşlar zümrüt çıkıyor. Bu zümrütü daha da fazla şekilde alabiliyorsunuz bu enchantla. Bir canım dolsun ben sana göstereceğim. Hangisiyle vursam? Şununla vuralım. Bundan vursak. Şununla vuralım gitsin ya. Aynen. Bu normaliyle vuralım. Ya bakalım buraya. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi acayip şekilde zümrüt toplayabilirsiniz bunlardan. Yani bir tanesini bu enchantla öldürdüğünüzde artık zümrüt madenine ihtiyacınız kalmıyor. Baksanıza. Gerçekten çok fazla. Şunları atalım. Bir clear çekeceğim. Tamam mı? Tekrardan şöyle bir bakalım arkadaşlar kaç tane çıkmış. Kaç katı çıktı? Bir on beş katı falan çıkmıştır. on katı da olabilir. Evet arkadaşlar bu kadar fazla şekilde, yani siz bunu durdurup hesabını yapabilirsiniz. Çok fazla. yirmi üç binden fazla yani. Hatta kırk bine yaklaşmıştır. Öyle tahmin ediyorum. Çok fazla şekilde çıktı. Şimdi mesela diyelim ki başka neyde deneyebilirsiniz? Hemen size göstereyim. Bunu arkadaşlar örümceklerde deneyebilirsiniz. Hemen buraya Summon Spider yazalım. Bakın bu örümceği arkadaşlar şöyle kestiğimizde bir tane daha vuracağım. Evet görmüş olduğunuz gibi örümcek gözü ve İp çıktı. Çok fazla şekilde çıktı. Yani bilmiyorum kaç tane var. Acayip şekilde fazla. Baksanıza. Çok değişik. Gerçekten çok değişik. Hemen arkadaşlar başka bir şey spamlayalım. Ne spamlayabiliriz? Arkadaşlar tabii ki bir tane şöyle envanterimizi temizleyelim. Bir tane arkadaşlar iskelet spamlayabiliriz. Summon, bir dakika spawn point değil. Dur dur dur. Summon skeleton yazıyoruz arkadaşlar. Ve bir tane iskeletimiz spamlandı. Bak vurma işte ya. Bak vurma işte ya. Bak bir tane daha vurayım. Evet arkadaşlar bu birazcık fazla çıkıyor. Oklar olduğu için çok fazla çıkıyor. Hemen kaç envanter çıkmış bakalım. Clear diyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz olmadı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki, on üç envanter falan çıktı arkadaşlar. Evet bu kadar fazla çıkıyor. Şimdi mesela benim aklıma şey geldi. Bu dağıtıcı bir şey vardı ya. Revenger mıydı? Evet onu spamlayacağım arkadaşlar. Hemen buraya Summon Revenger yazıyorum. Uzaklaşalım hemen arkadaşlar. Bu bize saldıracak. Bir dakika. Eşyaları silmemiz lazım. Bir saniye eşyaları bir silelim. Yerde çok fazla eşya var. Eee...
Dur dur dur. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar birazcık uzaklaşalım. Hangisiyle vursak? Şununla vuralım. Heh, tamam, gel bakalım buraya. Bak işte. Senden bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Sen var ya bana asla vuramayacaksın bir daha. Dur, game mode geçelim arkadaşlar. Bu birazcık güçlü ya. Bunu zırhsız falan alamayız. Şimdi mesela diyelim ki hangisiyle vuralım? Şununla vuralım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ha, bunda işe yaramıyormuş arkadaşlar. Neden yaramıyor bilmiyorum ama Saddle'dan yüz tane bin tane verse daha iyi olmaz mıydı? Çünkü looting enchant'ı var. Yani olması lazımdı. Buraya arkadaşlar bir tane at spamlayalım. Bakalım bunda çalışacak mı? iki, üç, dört. Evet. Olabildiğince deri sahibi oluyorsunuz arkadaşlar. Acayip şekilde fazla deri sahibi oluyorsunuz. Wither'da denedim. Wither'da hiçbir şekilde arkadaşlar bu çalışmıyor. Haberiniz olsun. Sadece bir tane Nether Star yıldızı veriyor. Yani onu neden öyle yapmışlar bilmiyorum. Şimdi başka canavarlarda deneyelim. Zombie'de mesela. Summon Zombie. Hadi bakalım. bir, iki, üç. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok fazla şekilde çürük et çıktı. Game mode'da olduğum için bunların hepsini alabiliyorum ama Game mode'da olmasam arkadaşlar ne olur, bunlar yerde kalır veyahut da envanterimi doldurur. Evet arkadaşlar, zombi pigmanları deneyeceğiz. İlk önce ben şunları bir atayım. Tamam mı? Envanterimizi bir silelim. Evet, bakalım gerçekten çok fazla şekilde altın düşecek mi? Summon Pigman Pillager. Aha bir dakika. iki, üç. Ah be, niye senden bir tane düştü ya? Yok mu? Başka yok mu? Bir dakika. bir, iki, üç. Ah be, bir tane düşüyor arkadaşlar. Yok. Hiçbir şekilde fazla düşmüyor. Şöyle yapalım. Game Mode Survival. Hemen arkadaşlar buraya Summon Zombie Pigman. Evet. Şimdi bundan düşecek mi? Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah düşer. Hangisiyle vuralım? Şu normaliyle vuralım. bir, iki, üç. Oo, şuna bakın. Abi bu ne? Bir dakika, bir dakika, ben bunu tekrardan deneyeceğim. Bir saniye. Hemen arkadaşlar şöyle eşyaları siliyoruz, tamam mı? Ee, buraya da şunları bırakalım, tamam mı? Bunları da buraya bırakalım. Bunu buraya bırakalım. Envanterimizdeki eşyaları sileceğiz tekrardan. Şimdi kaç tane vermiş olabilir? bir, iki. Tamam. Şimdi arkadaşlar clear diyoruz, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı artı bir tane de şey vermiş. Altın külçesi vermiş. on yedi. Evet arkadaşlar, bu kadarlık bir eşya veriyor. Yani bunu Nether'da birkaç defa kullanırsanız sınırsız şekilde altın parçanız oluyor ve gerçekten çok güzel. Gerçekten mükemmel. Şimdi arkadaşlar ben bu kılıcı tekrardan alayım. Bir tane de şundan alayım. Başka neyde denemedik? Iron Golem'de dene abi diyenler olabilir. Hemen arkadaşlar Summon Iron Golem diyoruz. Tabii ki bize birazcık şey lazım. Blok lazım. Tamam, bir dakika dur. Hop hop hop. Tamam, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, E. Olmadı arkadaşlar, evet. Bundan looting şeyinden çıkmıyor. Evet, e, demir golemde çalışmıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar neyde denemedik, şimdi aklıma geldi. Ben birazcık böyle düşündüm düşündüm. Arkadaşlar tabii ki bizim Summon Squid diye bir yaratığımız vardı. Squid. Hemen arkadaşlar buna bir tane vurdum. Evet, bir tane vurduğunuzda böyle ölüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunda da bayağı bir fazla verdi. Hemen arkadaşlar benim aklıma bir şey daha geldi. Summon Rabbit. Hadi kaçma kaçma kaçma. Dur dur dur. <gasps> Bundan çok fazla verdi. Gerçekten çok fazla verdi. Bir dakika. Clear. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Ah, nefesim gitti. yirmi, yirmi bir, yirmi bir taneden fazla verdi arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey, mesela diyelim ki Minecraft'ta bir eşyanız var. O eşya arkadaşlar belirli bir süre durduktan sonra veyahut da stacklendikten sonra yok oluyor. Tabii ki bu yani yok olmuş hali, haberiniz olsun. Gerçekten çok fazla şekilde verdi. Hemen bir tane daha alalım. Başka ne yapabiliriz ya? Aklıma geldikçe geliyor vallahi. Tavukta deneyelim. Tavuk, chicken. Chicken, chicken, chicken. Summon, chicken. Woo! Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane. on altı envanter arkadaşlar. Bu da güzel, bu da güzel. Ya bunlar niye geldi ya? <laughs> Şunları silelim. Tamam, başka ne yapabiliriz? Birazcık yemek alalım ya. Açlıktan öleceğim. Aa, aa yemeğimiz yok. Nasıl yemeğimiz yok? Bir tane vuruyoruz. Evet, pişmiş etimiz hazır. Yemeğimizi yiyebiliriz. <laughs> Artık bu kadar kolay yani arkadaşlar. Hemen şu eşyaları bir silelim. Tamam, dört yüz tane eşya ama daha da fazlası var arkadaşlar. Başka aklıma gelen bir şey yok ama sanırsam şeyde deneyebilir miyiz ya? Balıkta deneyelim. Balık var mı? Balık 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 yok mu ya? Aa, balık yok arkadaşlar. O zaman buraya şey yapalım. Witch. Hadi gel bakalım. iki, üç. <gasps> Sen ciddi olamazsın. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şunları bir silelim. Tamam mı? Şurada deneyeceğiz. Burada deneyeceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu, şunu atalım bir. Clear çekiyoruz. Abi cidden çok efsane. Çok efsane. Witch spawnlayacağım. Sonrasında clear çekeceğim. Tamam mı? Hop. bir, iki, üç. Tamam mı? Sonrasında hemen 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 slash clear. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş envantere yakın arkadaşlar. Bize eşya çıktı. Çubuk çıktı işte. Böyle glowstone taşı çıktı. Böyle çok çok değişik moblarda vesaire deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel ötesi böyle enchantlar vesaire gösterdim size bu videoda. Hatta ben son kez bir şeyde daha deneyeceğim. Umarım olur. Game Mode Creative geçelim. Hemen arkadaşlar bir tane daha kılıç alıyoruz. İki tane eşya gösterecektim de bu çok eğlenceliymiş ya. Vallahi bırakamıyorum arkadaşlar. Bir sonrakisini de gösteririm ya. Enderman. Summon Enderman. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört. İnanamıyorum. Bir şey değil mi? Bir dakika. Bir dakika. bir, iki, üç. Summon Enderman. Tamam mı? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Game Mode Survival. Aa hayır ya. <laughs> Öldürecek beni. Gelsene. Gel gel. Ne oldu, korkuyor musun? Gel buraya gel. Hadi. bir. Gel buraya gel. iki. Aa gel gel hadi korkma. iki. üç. üç. Hadi. dört. Oo, şuna bakın. Clear çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Oo, şunları alamıyorum. Bir dakika. on altı on altı oluyor ya, birazcık az oluyor arkadaşlar bu. dört, beş, altı. Evet arkadaşlar bu kadar yani. on altı on altı olduğu için çok fazla gelmiyormuş. Başka ne gibi şeyler de deneyebiliriz bilmiyorum ama aklıma gelen her şeyi de denedim arkadaşlar. Yani eğer sizin aklınıza gelirse bir sonraki bölümde ben deneyeceğim. Yorumlara yazarsınız. Yorumlara yazmayı unutmayın aklınıza gelen bir mob vesaire varsa. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinize tıklayıp izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerikler için videomuza yirmi bin beğeni atarsanız çok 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 seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.